Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bir dakika Bitlo'ya ayırmak istiyorum. Bugünkü videonun sponsoru Bitlo, bir kripto para alım satım platformu. Kripto paraların ve kripto para alım satım platformlarının Türkiye'de yasası çıktı. S P K denetleyecek ve S P K'ya lisans başvurusunu yapan, lisans koşullarını yerine getiren Türkiye'deki kripto para platformlarından biri Bitlo. Bitlo'da yedi yirmi dört müşteri desteği var. Müşteri deneyimi konusunda ödül sahibi bir şirket. iki yüz seksenden fazla kripto para listeleniyor Bitlo'da ve işte Bitlo üzerinden bu kripto paraları rahatça alabilirsiniz. Ve bu arada dünyada yeni bir eğilim var. Kurumsal kripto para hesabı açma ve böylece bilançonuza kripto paraları ekleme. Türkiye'de de yasası artık çıktığı için bunu yapmanız mümkün. Bunu nasıl yapabileceğinizi videonun altındaki link aracılığıyla inceleyebilirsiniz ve Bitlo'da kurumsal hesap açarak bilançonuza kripto varlıkları artık eklemeniz mümkün. Dediğim gibi bu konuda detaylı bilgi alabileceğiniz link videonun altında yer alıyor.
Bitlo seni derim Bitlo.